Lokman Hekimlerdir. Şahmeran'dan Medusa'ya, Medusa'dan yere batan sarnıcına, yere batan sarnıcından işte onu orada mı öldürdüler, kanı çıkmıyor mu? Yok Mardin'de bir tane hamamda hala kanı varmış. İşte bu yeraltı mağaralarından diğer dünyalara mı giriyoruz? Peki dünya yedi tane alemden kurulmuşsa, yedi katlı alemler diyorsa bunlardan bir tanesi bu yeraltı alemleri olabilir mi? Bu yeraltı alemlerinden oyuk dünya teorisine, yok işte dünyanın ortasında kutuplardan delikler var. İçeride de işte Anunnakiler, Şambalalar, yani Mu kıtaları, Atlantisler, üstün ırklar, reptilyanlar gerçekten <laughs> üç gündür. Hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Selin Bostancı. Masalların, mitlerin, öykülerin, hikayelerin peşinden koşuyorum. Tıpkı kurt kadının Pisişe'nin derinliklerinde, çölün derinliklerinde kemik parçalarını arayıp onlara dans ederek, onlara şarkı söyleyerek, onlara büyü yaparak can verdiği gibi benim de hayalim ve hedefim eski masalları bulup, inceleyip, anlamak ve onlara yeniden hayat vermek ve onlara verdiğimiz hayatla da alın, almamız gereken dersleri görüp varlığımı, kişiliğimi, hayatın anlamını, bütün gizemlerini, anladığımız şeyleri, anlamadığımız şeyleri bu masallar aracılığıyla birazcık daha böyle kolay anlaşılır hale getirmek hayalim. Kurtlarla Koşan Kadınlardan e, hikayeler anlattık. Aynen hikayelere devam edeceğim. Ama araya böyle bir hikaye sokmak istedim. Birincisi canım arkadaşım Ayşe'min bana her zaman çok yardım oldu. Kurtlarla Koşan Kadınlar kitabını hediye eden de odur. Ayşe. Bana şöyle bir öneride bulundu. Dedi ki Selin dedi şu an Türkiye'de her yerde Netflix bilmem ne bir şey ıvır zıvır herkes Şahmaran'dan bahsediyor. Sen de dedi masallarla ilgileniyorsun. Bir bak bakayım burada ne bulacaksın analiz edilebilecek falan dedi. E Şahmeran'da tabii Mezopotamya, Kürt toprakları, Anadolu topraklarında çok önemli. Ve biraz da böyle ilahi mesajlar da aldım diyeyim yani. Artık bu da inanmak isteyen inansın, inanmak isteyen inanmasın. Annem beni aradı telefonla konuşurken söyledi. Aa dedi saçların Şahmeran'a benzemiş falan. Öyle bir şey söyledi. Aynı gün içerisinde anneme şahmeran mıknatısı hediye gelmiş Mardin'den. Ondan sonra da bana Ayşe bu hikayeyi bilmeden bana bunu sordu. Ben de dedim madem öyle Kurtlarla Koşan Kadınlara ufak bir ara vereyim. Devam ederim zaten.
Şahmeran'dan bahsedelim. Zor olacak çünkü kurtlarla koşan kadınlarda olduğu gibi böyle bir, bir bağlayıcı bir ip yok. Benim önümde hani okuyup size anlattığım bir şekilde bir cümle yok. Yani diğer kitaplar için üç dört sayfa not alırken Şahmeran için belki on sayfa not aldım. Birden fazla videolar izledim, belgeseller izledim. En son yani YouTube'da Şahmeran belgeseli diye açıp kuru yemişçi belgeseli olduğunu fark ettiğim bir videoya kadar izledim. Bu arada şaka değil bu. Azıcık ararsanız göreceksiniz. Şahmeran kuru yemişçi bilmem ne efendi. Söylemeyeyim ki bari bir de ben reklamını yapmış olmayayım. Neyse. Şahmeran tabii e, Mezopotamya, Fars, işte Mersin kültürü o civarlardan geliyor. Kürt kültüründe de çok yaygın. Mardin. Şimdi kimseyi gücü, gücendirmeyelim. Kürtler gücendi zaten yıllarca. <laughs> Neyse. Şey olsun. <laughs> Gülesim geliyor kendime çünkü kimliğim duramıyor içimde artık. Fışkırmak istiyor. Fışkırsın odaya. Eyvallah. Yürü kardeşim. Kürdüm ben ya. Annem Kürt benim. Şimdi bu topraklardan gelmiş. Geldiği toprak Mezopotamya, Kürt toprakları, Mardin, Mersin, işte o civarlar diyelim. Binbir Gece Masallarında da yer alıyor. Binbir Gece Masallarında yer alan hikaye Yemliha. Yemliha, Şahmaran'ın adı, aslında aynı hikaye. Hangi kültürlerde ve hangi diğer semboller var? Ben şimdi Şahmeran'ı araştırmaya başladığım zaman ne oldu? Şahmeran'ın içerisinden tabii bir Medusa figürü geldi aklıma. Ben farklı olduğuna inanıyorum ama ortak öğeler var. Özellikle kadın olması. Ama ki Kundalini, cinsel enerji yasaklı olan bir şey. Mesela Adem'le Havva'nın hikayesinde de zihne giren, yasak elmayı yedirten kişi de yine yılandır ya. Yani hep böyle bir yasaklılık, bir şey var. Bunun da biraz cinsel enerjiyle, cinsellikle ilgili olması çok olası geliyor bana bilinçaltımızda. Neden? Çünkü ne bileyim bir kundalini cinsel enerjidir kundalini ve yılanla sembolize edilir. İki, yasak elma direkt zaten cinselliği işaret eden bir şey. E, Medusa kadın, Şahmeran kadın, hepsi çok güzel kadınlar. İkisinin de hikayede ortak özellikleri Medusa'nın çok çok güzel olması, Şahmeran'ın çok güzel bir yüzünün olması falan filan. Yani böyle bu alanda biraz e, ortaklıklar görüyoruz. Bildiğimiz küçük boyutlu dünyadan çıkıp daha büyük boyutlu dünyaya doğru bir yolculuğa çıkan bir oduncu hikayesi. Oduncu olabiliyor, bal arıyor olabiliyor.
Bazı değişik kültürlerde bir erkek bunu arayan kişi ve insan, insanoğlu, özellikle Ademoğlu yani. Bu da önemli bir detay çünkü gittiği diyarlarda Ademoğlu değil bulduğu karakter, başka bir e, devre, başka bir boyuta ait olan bir şey. Yani mitoloji boyutuna ait olan bir şey. Yerin altında yaşayan farklı ırklar, özellikle de yılan ırkları deyince tabii insanın aklına yani ne kadar komplo teorisi gibi harcanmış bir teori olsa da işte bu reptilyan, sürüngen ırkları yok dünyayı mı kontrol ediyorlar, işte gerçekten insan yılan karışımı bir ırk dünya içerisinde olabilir mi falan böyle soruları soran birçok insan var biliyorsunuz ve internette bununla ilgili çok video var. E, yerin altından gelen yılanlara ait bir dünya. Yine Şahmaran hikayesinde bunu da görüyoruz. Ondan sonra başka neyi bulacağız? Mesela oyuk dünya teorisi var. Oyuk dünya teorisi de e, dünyanın kutuplarının içerisinden boşlukları olduğu ve o dünyanın içerisinde yine bizim aslında üç boyutlu dünya gibi ama sadece astral seyahatle değil, hani fiziksel olarak da gidilebileceğini anlatılan bir başka bir dünya var. Ve e, burada da farklı ırklarda, daha üstün ırklarda Atlantis, Mu adası, Lemuryan toplulukları gibi bu insanların buralarda yaşadığına dair teoriler var. Buraya da bağlayabilirsin Şahmaran'ı. Yeraltı ırklarından bahsederken, yeraltı dünyaları, yeraltı şehirlerinden bahsederken tabii piramitlerden, işte Kapadokya'nın altındaki derin kuyu e, mağaralarından, o mağaraların içine girip işte bulunamayan insanlardan, işte yedi uyurlarda aynı şekilde bir sürü hikaye. Yani bir sürü hikaye. Ben bu noktada doğru yanlış hiçbir şey diyemem. Bunları herkes kendisi dinleyip kendi tüylerinin diken diken olma seviyesine göre inanıp inanmamaya karar vermeli diye düşünüyorum bence. Ama Şambala hikayesine başlayabiliriz. Mezopotamya topraklarından, Anadolu topraklarından çıkmış bir kadın figürü, dişil bir figür. Vücudunun yarısı e, yılan şeklinde, yüzü ise kadın yüzü. Çok güzel, çok çok güzel. Boynuzları da var. Şahmeran. Yerin altında yaşıyor. Maran yılan demekmiş Farsça'da. Şah da yılanların şahı, yani yılanların kralı, kraliçesi, imparatoru demek. Binbir Gece masallarında yer alan Şahmaran öyküsüne göre alim bir adam var. Ölümsüzlük sırlarını biliyor. Çok önemli bütün bilgilere sahip. Bu aynı zamanda da bir denizci. Denizci yolda işte denizde bir fırtına, bir tufan sırasında kitabını kaybediyor. Bütün yazdığı bilgileri, çok önemli kitapların hepsini, ölümsüzlük sırlarında olduğu bilgileri kaybediyor. Sadece beş sayfa kalıyor ona. Bu kişi bir çocuğu olsun istiyor.
Ee, ve bu çocuk uzun zaman olmuyor. Tabii dua ediyor. İşte çocuk oluyor. Ama çocuk olmadan, daha doğmadan adam vefat ediyor, ölüyor. Karısına şunu söylüyor. Eğer diyor oğlum olursa ona miras kitabımdan kurtardığım beş sayfasıdır. O bir alim olsun diyor. Kadın çocuğu okula gönderiyor, on iki on üç yaşına geldiğinde çocuk okumuyor. Komşular diyor ki buna, bu çocuğun alim olacağı yok. Sen bunu oduncu, odun toplayan arkadaşlarıyla birlikte şeye gönder, ormana gönder. Odun toplasın bu sana diyor. Bunlar ormana gidiyorlar odun toplamaya. Odun toplayarak hayatlarını geçindirirlerken bir gün bir kuyu buluyorlar ve bu kuyuyu açıyorlar. Bakıyorlar ki kuyunun içi bal dolu. Oh diyorlar, zengin olduk, oley. Balı toplayıp satmaya başlıyorlar. İşte git gel git gel. Artık kuyunun en dibine geldiğinde o en son balı almak için alim olacak olan çocuk, insanoğlu kendi dalıyor kuyunun dibinde. Bal bittiğinde diğer arkadaşları, insan olan diğer arkadaşlar açgözlülüğe giriyorlar ve diyorlar ki eğer biz bu çocuğu geri çekersek bu balın gelirini bununla da paylaşmamız gerekecek. En iyisi biz bunun ipini keselim, kuyunun içinde bırakalım, kuyuyu da kapatalım diyorlar. Çocuğu da orada kuyunun içinde bırakıyorlar, şey balı topladıktan sonra tabii. Sonra çocuk orada işte yalvar yakar bir şekilde çıkmaya çalışırken bir akrep görüyor. Akrep ona çok ufak bir yeri, işte ışık sızan çok ufak bir deliği işaret ediyor. Adam da o deliği kazmaya başlıyor. O deliği kazdıkça yavaş yavaş delik büyüyor ve böyle inanılmaz güzel bir bahçeye çıkıyor. Yılanlarla sarılı olduğunu görüyor. Yılanların buna tısladığını görüyor, korkuyor. Ondan sonra hemen o anda bir anda bir gök gürültüsüyle falan Şahmeran geliyor. Çok güzel bir kadın. Diyor ki korkma, sen benim misafirimsin. Yılanlar sana zarar vermeyecek. Zaten kadının emir vermesiyle birlikte bütün yılanlar sakinleşiyor, gidiyor. Sonra Şahmeran'la konuşmaya başlıyorlar. Şahmeran diyor sen buraya nasıl geldin? Sen Ademoğlusun. İnsanlar buraya gelemez. Daha önce Şahmeran insanoğlu ile ilgili yine bir hikaye yaşamış. Bu arada bu hikayeler çok uzun. Binbir Gece masalları çok çok uzun hikayeler barındırıyor. O yüzden onu anlatmayacağım ama basitçe yaşadığı hikayede de insanoğlu Şahmeran'a ihanet etmiş. Şahmeran'a ihanet ettiği için de artık Şahmeran insanoğluna güvenmiyor. Yerini değiştirmiş, kaçmış olduğu yerden farklı bir yere gitmiş. Şimdi tekrardan bulunduğu için tabii korkuyor. İnsanoğlu beni yine ele verir diyor. Bizim adam da bundan çok etkileniyor. Bazı hikayelerde aşık olmuşlar diyor. Bazı hikayelerde bahsetmiyor. Artık o hikayeyi bilmiyoruz.
Ama bildiğimiz şey uzun bir zaman sonra erkek olan insanoğlu tabii evini özlüyor. Annemi özlüyorum diyor, gitmek istiyorum diyor falan filan. Şahmaran istemiyor. Bazı hikayelerde dediğim gibi aşık olduğu için göndermek istemiyor diyor. Bazı hikayelerde korktuğu için göndermek istemiyor diyor. İkisi de olabilir. Öyle böyle bir şekilde neyse bizim çocuk deniyor deniyor, ağlıyor, zırlıyor falan derken Şahmaran üzülüyor. Ve buna da güveniyor içten içe. Diyor ki bu iyi kalpli birine benziyor. Herhalde beni ele vermez. Ama bir yandan da Şahmaran bilge bir varlık olduğu için aslında hikayede ecelinin insanoğlu tarafından geleceğini biliyor. Ondan sonra öyle böyle kabul ediyor ama diyor ki neyse eyvallah ben bu arkadaşı salayım. Sonra salıyor işte çocuğu. Çocuk kaçıyor. Dediği gibi de aslında bazı hikayelerde ele veriyor koşa kaşa. Çünkü koyunlarını kaybediyor mesela. Çoban başka bir hikayede oduncu değil çoban. İşte çoban olan hikayede diyor ki koyunumu kaybettim, ben koyunumu bulmak istiyorum. Koyunlarım nerede derken millete anlaşılmak için ya ben gittim böyle bir delik buldum. Hemen anlattığı bir hikaye var. Ama çoğunlukla e, anlatmıyor. Yani diğer hikayelerde zorla öğrendirtiyorlar buna. Genel olarak çoğunluk bu noktada ama ihanet ettiği hikayelerde de var, yani versiyonları da var. Dünyaya döndükten sonra Şahmaran bunu sadece tek bir şartla salıyor. Kesinlikle kimseye benden bahsetmeyeceksin ve kesinlikle hamama gitmeyeceksin. Neden hamama gitmiyor? Çünkü Şahmeran'ı gören insanın sırtı hamama gittikten sonra pul pul olurmuş. Bu ortaya çıkmaması için de hamama gitme lütfen diyor. Adam da kabul ediyor. Sonra bir gün geliyor, kralın, imparatorun kendisi, bazı hikayelerinde de kızı hasta oluyor. Ve bu ölümcül bir hastalık ve bunun tek şifası Şahmeran'ın etinden yemek. Bunu da böyle bilen alimler işte kitaplarda buluyorlar bunu ve bunun etini bulmak için işte büyük bir kampanya başlatılıyor. İmparator herkesi hamamlara davet ettiriyor ya da zorla işte kontrol ettiriyor falan filan, farklı farklı versiyonlar. Bizim adam kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor ama eninde sonunda yakalanıyor. Ondan sonra da zar zor söylettiriyorlar buna ya da bazı hikayelerde işte e, yerini gösteriyor ama nasılsa öldüremezsin, öldüremezler diye inandığım için gösterdim diyor. Böyle bir şekilde ama bir şekilde Şahmeran'ı ele veriyor. Yine bir sürü sonunun farklı olduğu bir sürü farklı hikaye var. Genel olarak hikayenin sonunda Şahmaran tabii ölümünün oradan geleceğini bildiği için kendini kurban ediyor bir şekilde, kabul ediyor. Bazı hikayelerde de Şahmeran'ın vücudunun üç bölümünde ayrı ayrı sular var ve bu suların şifaları farklı. Mesela kuyruğun, bunun yanlış olmaması için okuyayım ama bu arada bunu her yerde de söylemiyor. Yani yüzde yüz de kuyruğu şudur, gövdesi budur demek istemiyorum.
Ama bulduğum kaynaklardan bir tanesinde söylediğine göre Şahmeran'ın başı sağlık veriyor, sonsuz şifa veriyor, gövdesi zehir veriyor, kuyruğu da onu içen kişiyi alim yapıyor. Şimdi bunlar bir şekilde Şahmeran e, adama, güvendiği insanoğluna bir şekilde bu hikayeyi anlatıyor ve diyor ki ne yap ne et, önce diyor başımı şey gövdemi zehirli olan kısmımı şifalıymış gibi vezire içir diyor. Ki o ölecektir diyor. Yani çünkü zehrimi ona veriyorum. Sen beni seni alim yapacak kısmımı yani kuyruğumu iç. Şeye de e, imparatora ya da imparatorun kızını da onu şifalandıracak olan şeyi ver diyor. Böyle öyle böyle bir şekilde bazı versiyonlarda adam ölüyor. Bazı versiyonlarda işte Şahmeran vücudunun sularının yerlerini değiştirtiyor. Bazı versiyonlarda da bu bilgiyi Adem'e veriyor. Adem olan kişi de verirken bu işte kafasının suyudur diyor ama aslında gövdesinin suyu falan filan böyle bir şekilde katakulliler yapıyorlar. Genel olarak hikayenin sonunda vezir ölüyor. Vezir dediğim bu arada alim olmak isteyen ve Şahmeran'ı yakalattıran kişi, imparatorun veziri ölüyor. Zehri içtiği için. İmparator kurtuluyor ya da imparatorun kızı kurtuluyor çünkü şifalı kısmını içiyor. Ka- kuyruk kısmını, alim olacak kısmını da Adem olan içiyor. Onun arkadaşı Şahmeran'ın arkadaşı olan. Şahmeran ölüyor. Her türlü ölüyor yani. Bütün hikayelerin sonunda Şahmeran ölüyor. Ama kuyruk tarafını içen arkadaşı olan mesela alim oluyor ve Lokman Hekim'e dönüşüyor diyorlar. Mesela Lokman Hekim bu bir sürü kaynakta böyle diyor. Ölümsüzlüğü buluyor diyor. Zaten bu hep ölümsüzlük. Hatta burada şey de ilginç yani hani yok yok reptilyanlar ölümsüzlüğü arıyorlar falan. İşte Lokman Hekim mesela burada da bu kişiden geliyormuş. İşte o da bunu biliyormuş ama başka bir hikayede yine İşte Cebrail buna izin vermiyor. Lokman Hekim'in şeylerini attırıyor. Bu e, topladığı ölümsüzlük iksirini ona izin verdirtmiyor paylaşmasına insanoğlu yine gizli tutuyor falan filan böyle şeyler var. Hatta bu yine tekrar en başına dönüyor. Çünkü en başta da zaten e, ölümsüzlük sırlarının ya da çok önemli belgelerin olduğu kağıtları suya kaybediyordu. Neyse, hikaye aşağı yukarı böyle. Şimdi hikaye neydi? İhanetle başlıyor. İnsanoğlu ihanet yapar kardeşim diyor. Zaten Şahmaran da insanoğluna güvenmiyor. İnsanoğlunun arkadaşları da ona açgözlülük yapıyor. Ondan sonra onu işte bal uğruna, daha fazla kazanç uğruna orada karanlık kuyuya bırakıyor. Şimdi burada iki farklı insan görüyoruz. Birincisi e, ihanete uğratan kişi, yani kötülük yapan kişi. Öbürü ise daha saf olan kişi. İkisi farklı sonuçlarla ulaşıyorlar değil mi? Yani ölümsüzlüğe ulaşan taraf saf olan taraf. Kötü niyetli olan ise balını alıyor ama aslında azla yetiniyor yani baktığımızda. Yani bu gizli ilimler iyi kalpli olanı, kalbi temiz olanı, bilinçli kötülük yapmamaya niyet edene ulaşılabiliyor ancak herkes de Şahmeran'ın yuvasına ulaşamıyor. O kadar kolay bir mevzu değil yani. Şimdi kuyuya atıyorlar. Kuyu burada neyi sembolize ediyor olabilir? Bir kere çok büyük bir karanlıktan bahsediliyor. Yani kuyu bizim cehaletimizi, insan olarak unutma deneyimimizi sembolize ediyor olabilir. İnsan olan, insan olma deneyiminde kendini işte kapalı bir kuyu içerisinde, bir de üzerinin de kapatılması da yani nereden geldiğini de unutturacak bir şekilde kapatılıyor. Tamamen karanlıkta kalması ve orada zorlu bir deneyimden geçine, geçerek, yani kuyuda kalarak zorlu bir deneyimden geçerek sonra akrep vasıtasıyla, bu akrep zehir, belki işte bu psikodelik şeyler, çünkü akrep zehirleri düşük boyutlarda farklı psikodelik etkiler yapıp diğer boyutların kapısını açabiliyor. Bunu kurbağa zehirlerinde kullanılıyor. Hani bu tarz dinamikler de başka kültürlerde var bu arada. Bilmiyorum onu mu anlatmaya çalışıyordur burada ama akrep bir şekilde zehirle, o zehirle onun şeyin e, karanlık küçük dünyevi e, bakış açısında karanlığın içerisinde kaldığı haliyle küçük bir ışık gösteriyor. Bu bazen hani bizim de insan olma deneyiminde en karanlıkta kaldığımız zamanlarda, böyle tünelin sonunu bile göremediğimiz zamanlardan çıktığımızda ancak hani şöyle bir, bir yeniden olma, yeniden bir metamorfoz hali kısmı hep o karanlık kozadan geçer ya, belki bununla ilgili bir bağ kurulabilir. Kozaya giren kelebek de zaten karanlıkta kalır. Sonra ufacık bir noktadan ışık sızar. Onu açarak, açarak, açarak büyütür ve sonunda olması gereken noktasına, olgunluğa ulaşır. İşte belki burada biz bu, bunu bu şekilde yorumlayabiliriz. Kuyu bizden tabii bu karanlığın içerisinden, hani insan olma deneyiminde o ilk cehennem gibi olan zorlu deneyimlerin sonucunda bizi bir şekilde olgunlaştıran bir deneyim olsa, biz daha sonrasında o deneyimde işte bu cennet bahçesine, ölümsüzlüğe, sonsuzluğa ulaşıyoruz. Ama ve lakin bu dev dünyaya girmiş bir insan, bunu tatmış bir insan tekrar insan olma deneyimine geldiğinde tekrar unutuyor. Yani biz ne kadar bunu yapmış olsak bile geri döndüğümüzde yine unutuyoruz. İşte bu yüzden de zaten bu hikayede diğer dünyaya ait olan Şahmaran diyor ki ben insana güvenmiyorum diyor. Güvenmiyorum. Bu insan ırkının kötü olmasıyla ilgili bir mevzu değil ya da içinden kötü. Yani tabii o da var yani, çünkü bu sınav gereği bizde oluşturulmuş bu dualite ve bizim tercih yapabiliyor olmamızdan ötürü Belki bu kötülüğün de içimizde olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Ama bunun dışında o kötülüğün de hani unutuyor olmamız, yani hani geldiğimiz yeri tekrar unutuyor olmamız ya da Şahmeran'ı o şekilde ele yine açgözlülüğe düşüyor olması, yine ay ben ölmeyeyim de tekrardan işte o ölsün falan gibi. Yani çok şimdi biz de burada Lokman Hekim olan kişi bu davranışta değil bu arada. Hikayenin öbür versiyonlarında Lokman Hekim olmayı başarmamış, Şahmeran'ı baştan satmış insan zaten cezalandırılıyor. Zaten zehri içenlerden biri oluyor o da bu arada. Neredeki iyi niyetli olan var, kötülük yapmamak için elinden geleni yapıyor. Kendi iç doğasına karşı çok ciddi bir güç sarf etmek zorunda kalsa da, yani onu yakalıyorlar, işkence ediyorlar. Yani hayat kolay değil diyor. Ona rağmen bu kadar tepki göstermiş olması, o şey acı çekmiş olmasına rağmen, yakalanmasına rağmen zar zor en sonuna kadar dayanmış olan insan Lokman Hekimliği, yani alim insan olma deneyimine sahip olabiliyor ancak. İlginç bir hikaye, bir iki detay verelim. Anlatılanlara göre yılan dünyası hala Şahmeran'ın öldüğünü bilmiyormuş. Eğer bilirlerse dünyayı istila edeceklerine inanılıyor ve herkesi sokacaklarına inanılıyor. Çünkü Şahmeran dünyaya inerken işte ben düğüne gidiyorum demiş. Şimdi dünya üzerinde davulla zurnayla kutlama bitmediği sürece şeylerin, yılanların geri gelmeyeceğine inanılıyor. Bu yüzden de o kültürlerde düğünlerde davul çalınıyormuş. Benim ilgimi çeken üç şey var. Yani hikayenin içerisinde Şahmeran'ın vücudunun üç kısmında ayrı bir ilaç var ya. Bunun bir tanesi zehirse onu öldürecek olan, bu arada bu şey de girebilir yani hani tüketim de olabilir. Çünkü zehiri çok güçlü tükettiğin zaman, çok fazla yediğinde ölüyorsun. Bir tanesi tıp ilacı olarak kullanıyorsa, üçüncü tip bitkiler, o zaman ben bu yüzden bunun psikodelik bitki olduğunu düşünüyorum. Çünkü alimlik dediği mevzunun tıptan farklı bir şey olduğundan bahsediyor. Daha spiritüel bir alimlik. Demek ki bu yüzden benim ilgimi çeken aslında bu bitkilerin dünyasında üç ay, üçten üç çeşit bitkiden bahsediyor. Bitki olarak düşünürsek ya da sadece bitki değil aslında doğada, çünkü bunu dediğim gibi kurbağalarda da zehirler var. Demek ki bu üç boyutta da şifa olabilir. Yani üç fark, şifanın üç farklı versiyonu gibi. Bu da bana ilginç bir detay olarak göründü. Komiğime gitti Cezerye, işte Lokman Hekim'in bulduğu öz-, ölümsüzlük sırrı Cezerye'ymiş. Haberiniz olsun. Onu da söylemiş birisi. Ama madem Cezerye ise Tarsuslular neden ölüyor? Bunu da sormak isterim. Dediğim gibi bu benim kanalım. <laughs> Benim.
Benim kanalım, o yüzden ben kendi fikirlerimi, kendi düşüncelerimi, kendi bilincime göre anlatıyorum. Ee, beğendiyseniz çok sevinirim. Yani sevin, sevinirim tabii ki. Beğenmediyseniz de önemli değil. Ben içimden geldiği için anlatıyorum bunu ama beğenmemiş olsanız bile lütfen bana yorum olarak yazsanız, yapıcı yorumlar tabii ki, yani ay şuranı beğenmedim, ay ne kadar saçma bu falan. Ya çok istiyorsan yaz, o da çok fark etmez ama hani beni geliştirsin en azından yazdığın şey. Bu tarz konularla ilgisi, merakı olanlar bana aşağı yazabilirlerse ben böyle bunları galiba incelemeye devam edeceğim. Kurtlarla Koşan Kadınlardan devam edeceğiz. Diğer konular var. Çok teşekkürler dinlediğiniz için. Herkese çok güzel bir gün, akşam, öğlen, bir ömür diliyorum. Ben Selin Bostancı. Beni YouTube'dan takip edebilirsiniz, Instagram'dan takip edebilirsiniz. Her türlü sorularınızı kolaylıkla bana istediğiniz mecradan sorabilirsiniz. Çok sağ olun. Hoşça kalın. Tadam. Kendine iyi bak.